Şimdi geçmişi bilen, tarihini bilen e, herkes borçlardan ciddi şekilde endişe duyar ve e, bilhassa Türk milletinin bulunduğu coğrafyada e, bizim borçlarımız bizim de namusumuz manasına gelir. Düyûn-ı Umûmiye döneminde Osmanlı'nın yabancı güçlere borçlanmasının temelindeki espri e, toprakların işgaliyle sonuçlanmıştır. Yani Güneydoğu'ya, affedersiniz, güneye düşmanın işgali, Ege'ye düşmanın işgali, Marmara'ya düşmanın işgalinin asıl nedeni o dönemde borçlanan Osmanlı'nın kasasında parası olmadığı için borçlarını verememek olmuştur. Adam diyor ki; “Ben sana paramı verdim, onu almaya geliyorum.” Ne diyeceksin? “Hayır, ben sana bunu vermiyorum, veremiyorum” diyemezsin. Şimdi e, bu işgali günümüzün siyasileri unutmuş olacaklar ki efendim e, ne kadar borçlanırsanız borçlanın, e, borç yiğidin kamçısıdır gibi e, hiç de bizimle alakası olmayan, bu coğrafyayla alakası olmayan kibar-ı kelamlar ediyorlar. Ha, bu çok ciddi bir yanlıştır. Ee, yarın ki görüyoruz, bunların ayak seslerini duyuyoruz. Bu borçlanma ülkenin işgali için çok ciddi gerekçe olabilir. Hiçbir sesini de çıkartamazsın. Biz vatanımızı seviyoruz. Onun için işgale yüzde beş yüz, bin karşıyız. O bakımdan borçlarımızı düşünüyoruz. Onun için de nasıl vereceğimizi, ne şekilde vereceğimizin hesabını yapıyoruz ve yaptık. Bunlar da böyle bir hesap içinde olmadığından dolayı herhalde diyorlar ki nasıl olmazsa baş Haydar Bey iktidar olacak, onu gelir bunları temizler. Yani bu zannım o ki kaygıları ondan yok diyebilirim ancak efendim. Bizi takip edenlere saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyor. Allah'a emanet ediyorum efendim.